Tam şurada mı alıyoruz resim düzeni?
Niye hocam?
Nereye doğru alsınlar? Hiç bozmuyoruz. Tamam mı abi? Efsane! Büyük kaptan.
Bunda.
Evet.
Kardeşim, Allah yar ve yardımcınız olsun. Yani başarılı olmasanız da gönlümüz sizinle her zaman. Dualarımız da sizinle. İnşallah Allah hep hiçbirinizi utandırmaz. Gene bir kez daha gururlandırırsınız bizi. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Gururlandırdınız bizi Erzurum'a gelerek.
Sağ olasın. Erzurum'a geldik işte. Ortam güzel, hava güzel. Arkadaşların morali yerinde. İnşallah biz de 85 milyon içinden seçiyoruz kaptan.
Vallahi maşallah hocam.
<laughs> Evet.
Bravo hocam. Maşallah hocam.
Geçelim arkadaşlar. Buyurun. Gel.
Ödül geldi ödül.
Gençleşmiş ya. 10 numara takım ya. Dinamik ve genç. Hocam.
Günaydın.
Arkadaşlar, dün gençlikten görüştük. Muzaffer Bilazer, eski Trabzonspor'un futbolcusu, Erzurumspor'un futbolcusu, şu anda Erzurumspor'un teknik direktörü. Kaptanımızı tanıyorsunuz zaten.
Beraber. Bizi en çok gururlandıran milli takımı sizsiniz zaten her anlamda. O yüzden tekrar sizi tebrik ediyorum. Aynı zamanda hem kendi adımıza hem futbol adına hem de ülke adına tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah aynı şekilde bizi gururlandırmaya devam edersiniz. Bize çok keyif veriyorsunuz. Çok da mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın hocam. Ben kaptan ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Erzurum'un ortamından, havasından, suyundan arkadaşlar da Nenama o oksijenden faydalanıp inşallah 9 Ekim'de de müzemizde eksik olan bir dünya şampiyonası var, dünya kupası var. O kupayı da sizlere armağan etmek için çalışıyoruz. Erzurumspor'a başarılar diliyoruz. Hafta sonunda galiba Göztepe maçı var.
Göztepe maçı var deplasmanda.
Burada Samsun maçında buradayız beraber.
Buradasınız, bekleriz, misafir ederiz.
Geleceğiz inşallah. Biz de kampı ziyaret.
Burada olmanızdan da çok gurur duyuyoruz Erzurum'da kamp yapmanıza. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ayağa kalk oğlum.
İnşallah haberleşiriz. Antrenmanınızı ziyaret ederiz.
Yusuf Hocam.
Geç Kemal, sen geç zaten.
Geç Kemal yavrum.
Anlatacağım.
Aferin İsmail. Çek. Konuş. Evet. Süper. Aldın. Döndün.
Evet, gel Serkan. Bravo beyler. Evet, gördüm abi. Arttır Serkan. Arttır Fuat, arttır Fuat, arttır Fuat. Evet, kesme. Ampute futbol tarihinde ilk kez Erzurum'da bir kamp yapıyor. Biz ilk kez bir dünya şampiyonasına ev sahipliği yapıyoruz. Daha önceki faaliyetler biraz ülke sayısı azdı ama şu anda ülke sayısı 24. Müzemizde eksik olan bir dünya şampiyonası var. Ona hazırlanıyoruz. Buraya enerji ve oksijen depolamaya geldik. Takımın, ben her zaman söyledim ilk günden beri. Biz evet Antalya'da kampımızı yaptık. Devamında İstanbul Riva'da kampımızı yaptık. Kocaeli'nde yaptık. Tekrar Riva'ya gittik ve İngiltere ile hazırlık maçı yaptık ama Erzurum bizim için çok önemli. Biz Erzurum'daki kampta artık takımın fiziksel ve devamlılık anlamında pik yapacağı noktadır. Şu anda gördüğünüz gibi takım çalışıyor, maşallah var. Bence açık söyleyeyim, evet tüm hoca meslektaş arkadaşlarımıza sabır diliyorum. Kaptanlık biraz daha kolaydı. Çünkü hoca olduğun zaman sorumluluk ve bir de Ay Yıldızlı milli takıma hoca olduktan sonra sorumluluk ve bilinç biraz daha farklı. 2014 yılında bir cümle söylemiştim takım kaptanı iken. Zirveye çıkabilirsin. Önemli olan zirvede kalıcı olmak. Zirvede rüzgar sert eser. Şimdi çıtayı çok yükselttik. Orada kalmak için biraz daha işim zor yani. Kaptan olarak biraz daha kolaydı arkadaşlara. Arkadaşlar iyi çalışmamız lazım. Kurallara uymamız lazım. Disiplinli olmamız lazım. Arkadaşlar derdi biz asker miyiz? Evet, bu ülkenin birer askerisiniz. Nerede disiplin orada başarı. Başarımızı da ona borçluyuz. 17'sinde kampa girdik. Mükemmel bir hava, mükemmel bir ortam. Gençlik Spor Merkezimizin çok güzel bir kamp merkezi var. Tüm takımlara ve tüm branşlara tavsiye ederim. İlk günden beri enerji mükemmel, ortam mükemmel, oksijen mükemmel. Halkın bize bakışı, görüşü, düşüncesi. İşte az önce gençlerimiz de geldi. Biz bugüne kadar hiç böyle bir milli takımla iki defa üst üste Avrupa şampiyonu olmuş, dünya üçüncüsü olmuş ve devamında da dünya şampiyonasına hazırlanan bir milli takımla buluşmamıştık. Bizlere teşekkür etti. Biz de federasyonumuz adına onlara teşekkür ettik. 30'unda da kampımız bitiyor. Devamında çocuklara bir 5 gün izin vereceğiz. Tekrar devamında Bolu'da kampa gireceğiz inşallah. Her tarafı şöyle gerçekten bize inanan, bize güvenen siz değerli basın mensupları ve 85 milyon var. Biz de bunun farkındayız. Evet, rakiplerimizi asla küçümsemiyoruz. Saygı duyacağız ama taraftar desteğiyle, Türk milletin duasıyla bizim de hep diyorum. Evet, dua ediyoruz, inançlı insanlarız ama bizim bir de çalışmamız lazım. Planlı, programlı, doğru çalışıp ve güçlü bir Brezilya, güçlü bir Arjantin, güçlü bir Fransa, güçlü bir İspanya karşısında onlara misafirperverliğimizi çok iyi gösterip evet oynanırken topu onlara göstermeyip sonuca gidip sonuçta Bir maç, her maçı bir final niteliğinden düşünüp toplamda 7 maç yapacağız. Grubumuzda biliyorsunuz ilk maçımız Fransa ile 30 Eylül'de. Onu açtıktan sonra bir sonraki maçımız Liberya ile. Ondan sonra da Kocaeli'de Haiti ile oynayacağız. Grubu lider bitirip ondan sonra elemede Allah nasip ederse kim gelirse gelsin tüm rakiplere saygımız sonsuz. Takıma güveniyorum. Çalışmalarımıza güveniyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz maçlardan da notlarımızı alarak maç maç düşünüp 9 Ekim'de bu Türk milletini 85 milyonu sokağa dökmek boynumuzun borcudur. Allah'a şükür olsun, şu anda kadro tam. Ufak rahatsızlığı olan bir arkadaşımız var. O da düzelir 2 güne kadar. Bizim en önemli olan bölüm o.
Hep merak ettiğimiz bir yerde Erzurum Yüksek İrtifa Kamp Merkezi. Gerçekten güzel, havası güzel, çalışması, oksijeni bol bir yer. Beşinci kampımıza girdik biz de. Son iki kampımız kaldı. Turnuva yaklaşmasıyla birlikte burada kampa girip tamamen kondisyonumuzu ve kendimizi geliştirmek istiyoruz. Güzel bulduk, güzel bir yer. Dünya Şampiyonası'nda hedeflerim dünya şampiyonu olmak tabii ki tek eksiğimiz. Avrupa şampiyonluğu var iki tane. Dünya üçüncülüğü, dünya ikincilikleri var. Tek eksiğimiz olan dünya şampiyonluğu. Ülkemizde gerçekleşecek mükemmel bir kupa, mükemmel bir şampiyona gerçekten. O kupayı da buradan göndermek istemiyoruz takım halinde. Avrupa Şampiyonası'nda tabii geçen sene Avrupa Şampiyonası'nın gol kralı, en iyi forvet ve en değerli oyuncu olarak tamamladım. Burada da dediğim gibi öncelik kupa, öyle bireysel ödüller her zaman bizleri motive eder ama bizim önceliğimiz her zaman kupa zaten. Bunu düşündükten sonra diğerleri de peş peşe geliyor. Forma numarası 11'di. Ben de hocaya hatta bir espri yaptım. Bu sene de 15 <laughs> giyeyim forma numarası da belki 15 gol atarım Dünya Kupası'nda. Artık nasip kısmet. Öncelik tabii ki tek eksiğimiz olan kupa. Yanında da bireysel ödüller gelirse beni çok mutlu eder.
Bakayım doğru olan oğlum. Kitle bakayım.
Bravo.
Tekmelik takmak isteyen tekmelik taksın. Ben tekmelik takmak istiyorum diyen. Böyle eritmemiz lazım. Gönder. Evet. Pas yüzdesini Acinin Bülent, Ali İbrahim Esen, Fuat, Öndeş Yavuz, Kemal, Savaş, Fatih. Diğer takım Erdinç.